Berat yapıyor. Sonra bugün hoş geldiniz.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Evet.
Videoyu çekmeden önce bayağı bir geliştik.
Evet. Bayağı bir değişik karakterimi gösterdim arkadaşlar.
Ama böyle yaratıcıya geçip almadık. Öyle sanmayın.
Abi yaratıcı yeter misin?
Amacımız büyülü demir şey almak.
Ha? Ha? Aha. Abi yaratıcı geçer misin?
Neydi? Büyülü.
Demoktan bir şey alacağım.
Hayır.
Yaratıcı. Demoktan taşma alacağım. Abi.
Geçemem mesela.
Ya. O zaman bana taşma yaparsın. İşte.
Neyse arkadaşlar, boş verin onu. Bayağı 7 tane
Boş benim. Boş verin abim arkadaşlar.
şey oldu.
Bütünlük. Abini dövme. İşte bu. İnik. Panin. Davin gibi.
Bağırma.
Neyse. Bugün köylü bulmaya çalışacağız. Sonra orada bir köylü var.
Yani köylüsü.
Köylüden bir şey almak istiyorum.
Aha! Orada bir yer var.
Kardeşim.
Bakın şurada.
O ne? Göster. Görüyorum. Bu da beni çok yarattı.
Bir dakika. Neredeydi ha? Bak bakın, görüyor musunuz? Şurası.
Ya bir daha dursun, bir daha dursun. Ben bir yer gördüm.
Ne yapıyorsun küçük domuzcuk? Arkadaşlar burası ne?
Şu anda ben bir yer buldum. Abi.
Tamam.
Abi.
Efendim.
Bunu sakın merak etme. Bu bir boştan çıktı.
Ha, bura nere?
Ne? Oysa senin arabacın.
Nasıl? Ama burada araba yok.
Bak.
Bir dakika.
Ya. Hatırlıyor musun? Ya beni tanıdın mı?
Nasıl ya?
Sandıkta bütün yemekleri sen almışsın. Bana taşın biraz. Bana da bırak ya. Ben de alamam.
Hayır. Yapma Mete.
Sen bana bırak. Sen bana.
E al. Kazmadım ki ben hepsini.
Taştın.
Yo. İyi tamam, sen burada bırak, ben köye giderim.
Ben de dedim. Dedim bay bay diye. Şimdi hadi. İlk önce tediden taşınız.
Geldim ki ben.
Hani. Hayır.
Ama arkadaşlar şöyle sıkıntı var.
Ben buraya
Şey.
Ben buraya terk ediyorum.
Köyün etrafı böyle su ya.
Ben burayı terk ediyorum abi. Bay bay. Baba terk ettim.
Oha oğlum oranı da. Mete bir gel.
Gelmeyeceğim. Terk ediyorum. Bana taşma yaparsan gelirim.
Gel yapayım kazma.
Ama eskisi yaparsan.
Tamam sen gel çalışma masası.
Yate Kakuzakta.
Çalışma masan var mı?
Sen bana yaptıracağım.
Çalışma masan var mı?
Yok. Sonra oraya çalışma masası koydum.
Mete yalan söyleme Allah aşkına.
Yalan söylemiyorum. Kömür kömür.
Inkwell
Nerede?
Bak burada.
8213 Yux bir yerden düştü.
Lan! Ne yaptın? O kadar eşyan vardı.
Neyse tövbe doğru.
Nereye gittiğini biliyor musun?
Biliyorum ya. Daha dedim şimdi.
Ama ölürsün, ölürsün, ölürsün. Ben de ölürüm bak. Şuradaki demirciye gidelim.
Sen bana çalışma yapacaktın. Terk etmek yaptım.
Ya gel Allah Allah.
Ben burada. Bak çalışma masası.
Tamam bir dakika bekle.
Sen bana
Allah Allah, demirciyi bir bulsam Mete. Ağlayıp durma.
o demirci.
Bak video çekiyoruz. Arkadaşlarım.
Aa burada demir. Burada burada. Aa burada.
Bu demir mi ya?
Demir. Ya taş işte. Taş da yapar işi.
Ulan şey nerede lan?
K K K ya bir gece oldu, bunu halledemezsin.
Inkwell 8213 Bir.
Gece oldu, halledemezsin bunu. Tut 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 tut, ben para varsa oynamayacağım.
Niye?
Tut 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 ta ta ta, biraz sonra oynayacağım. Çünkü şarjım az. Tut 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 ta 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 ta.
Şarja tak o zaman.
Tut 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 ta ta.
Ya demirci nerede? Ya videoyu çekmeden önce demirciyi bulmuştum.
Inkwell 8213 Oyandan Araldi.
Allah Allah. Mete burası başka köy. Evet. Ama burada demirci yok. Köyün demircisi yok. Yine bir demirci arıyorum. Hani nerede ya? Ben öyle mi diyorum? Oğlum demirci yok.
Orada çubuğu açar.
Oha! Oha! Lan bu ne? Oha! Oyuncak odasında. Oha! İnanamıyorum. Ya şu yağmurumu çekeceğiz ya. Ne oldu Mete? Hı. Ya tam neyse de. Ya burada köylü de yok. Oğlum.
Patates, domates, patates, domates, patates, domates, domates.
Arkadaşlar ya bura neresi ya? Hala inanamıyorum. Ama burada araba olması lazım. Bir dakika ben köye şöyle gidiyordum. Şuraya. Ya şöyle gidiyordum. Ama aynı köye gideceğim. Of arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bir dakika, farklı köy değil mi ya? Ya biri galiba üst köy, biri alt köy. Ya Mete bunu niye? Oğlum ben hiç üst köye çıkmadım bu arada arkadaşlar. Galiba orası üst köydü. Galiba büyük. Aa. Bir dakika. Şu köylü, şu köylü. Kaça? Kaça veriyordu lan? Lan lan lan. Ya bir dur. Oğlum köyler. Ya.
O lamalı köylüyü bulmam lazım. Eğer şu köylüye bak. Evet, evet, büyülü şey bunda. Büyülü şey bunda. Tamam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bunu şey bulduğumuz için, büyülü kılıcı bulduğumuz için videonun sonuna geldik. İşte kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın ve kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.